Türkiye'de bu akşam haftanın ikinci takım oyunu oynanacak. Bu oyunu hangi takım kazanacak ve kaybeden takımdan kimler aday olacak? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te dün akşam yedek kadrosundan ana kadroya dahil olan üçüncü yarışmacı Barış oldu. Barış'a başarılar diliyoruz ve bu akşama baktığımızda yarışmacılar e, esnaf yemekleri yapacaklar. Yemeklere baktığımızda ve kazanacak olan takımı paylaşmadan önce açıkçası bu akşam için bir bilgi yok fakat kendi analizimi teker teker bu videoda sizlerle paylaşacağım. Ben yemeklere bakıp şeflerin tabağıyla eşleştirdim ve yemeklerden başlarsak mesela güveçte taze fasulye. Bu yemeğe baktığımızda kırmızı takımın yemeğinin daha iyi olduğunu ve mavi takımın üstüne koyduğu o salçalı bir şeyin aşırı derecede farklı gözüktüğünü gördüm ve bence buradan kırmızı takım puan alacaktır ve şef tabaklarına daha yakın tabaklar çıkarmışlar. İkinci yemeğe geldiğimizde ise bahar pilavını mesela ben mavi takımın yüzde yüz alacağını düşünüyorum. Kırmızı takımın sebzeleri çok diri gözüküyor ve sebzelerin tamamen pilavla eşleşmediğini düşünüyorum. Sarmaya baktığımızda ise ben yaprak sarmanın kırmızı takımınınkinin daha iyi olduğunu ve mavi takımınınkinin birazcık diri kaldığını düşünüyorum. Şu ana kadar iki puan mavi kırmızı takım aldı bence ve bir puan mavi takım. Fakat terbiyeli kabak dolmasına baktığımızda ben mavi takımın şeflerin tabağına daha yakın gözüktüğünü ve ikinci puanı da oradan alacağını düşünüyorum. Sebzeli fırın köfteye baktığımızda ise şefler köftenin çiğ olduğunu söylüyorlar. İki tabağı eşleştirdiğimde ben kırmızı takımın köftesinin daha çiğ gözüktüğünü ve mavi takımınınkinin gayet fazla piştiğini görüyorum. Bu yüzden bence mavi takım burada üç ve kırmızı takım iki puanda kalacaktır. Vişneli muhallebiye bir şey söyleyemiyorum çünkü onun tadı daha çok belirleyici olacaktır. Bu yüzden bence o puan çok etkili olacaktır ve onu çok yüksek ihtimalle kırmızı takımın alacağını ve berabere kalacağını düşünüyorum. Şeftali kompostuna baktığımızda ise ben şef tabağıyla eşleştirdiğimde mavi takımın renk açısından şef tabağına daha yakın olduğunu ve bu akşam tekrardan mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Fakat fragmanın sonunda yarışmacıların tepkilerine baktığımızda kırmızı takım kazanmış gibi gözükse de ve öyle bizlere yansısa da ben analizlerime göre mavi takımın kazanacağını söylüyorum ve büyük ihtimalle mavi takım kazanacaktır. Ve fragmanın bir yanıltmacı olduğunu düşünüyorum. Ve haftanın diğer adayları yani yedi yeni adayları da kırmızı takımdan çıkacaktır. Sizce kimler aday olur? Yorumlarda kendi fikir ve tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Sizce hangi takım kazanacak? Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. İyi günler.